Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Rise of the Tomb Raider'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız efendim. Bu videoların hepsi yayınlarda çekiliyor, unutmayınız. Yayınlara gelmek isterseniz ve diğer bütün gerekli linklerle beraber her şey açıklama kısmında bulunuyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Ne dedim ben de tam bilmiyorum. Kayıt 1 2 3 girdik. Evet. <laughs> Devam edelim hadi bakalım. En son Jacob abimiz bizi burada kurtarıp gitti. Şimdi sanırım ona doğru gideceğiz. İstersek Baba Yaga'ya başlayabiliyoruz sanırım şu an ama başlamayacağım ben. Gerekirse Baba Yaga'ya başka bir zaman, hani oyun bittikten sonra gelebilirim.
Alone again.
Yine yalnızım diyor.
Jacob's gone ahead. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him.
Başka türlü ok da yapabiliyoruz.
I sense no judgment from him. Yet, at the same time, he's hard to read.
Ama ben şu an okumu daha çok sevdim. Jacob hakkında konuşuyor.
My instincts tell me he's a good man. He saved my life.
Çok içine çok da güvenme.
I think I can trust him, at least for now.
Yani içgüdüm diyor ki güvenilebilir adama benziyor diyor ama bence çok içgüdüne güvenme. Ben ikisini de baba kullandım ya.
Shake a nagging feeling that he knows more than he's letting on.
Bow'u seviyorum ben. Çok güzel oldu. Aynen. Şimdi Baba Yaga'ya gitmeyeceğim zaten. Ay. Uy.
Don't shoot. I'm with Jacob. He told us to wait for you, but these bastards found us first.
Ha, Jacob'la beraberim. Ha. Psst, Jacob'la beraberim. Seni beklememi söyledi ama bu adamlar burayı senden önce buldu dedi. Burası neresi tam olarak şu an onu anlamaya çalışıyorum. Lootlayabilseydim keşke. Baba Yaga'ya gitmeyeceğim. İşte görev şurada diyor. Oraya doğru gidelim. Neden bunu yaptım bilmiyorum. Bu yüzdenmiş. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Burada ne var? Merak ediyorum ama işte ben. Oraya doğru herhalde bir yere gideceğizdir ya. İpe tutunur diye beklerim. Tutunmadı köpe.
Soviet soldiers. Something awful happened here.
Abi kurşununu aldım. Daha ihtiyacın olacağını zannetmiyorum.
Someone scratched something below. Directions to something hidden.
Gizli bir şeye. İşte yine altınlara doğru.
I think about Dad every day.
<laughs> Blair. Aynen DLC tadında bir şey ya aynen.
For
Dinleyemeyeceğim şimdi. Babama yıllarca çok kızdım. Falan filan. Evet buraya girdik.
Lara, are you okay?
İyiyim Jacob, iyiyim.
Yes, I'm at the base of the old Soviet mill.
I'm making my way to the mine entrance at the top of the facility. Can you meet me there?
I'm on my way.
Sesi niye böyle? Benimle buluşabilir misin? Şeklinde. Böyle.
Comrades.
Comrade. My brother. Baba Yaga. Baba Yaga öyle görünecek mi boyuna full? Çünkü görünecekse sinir bozucu biraz. Tabii ki de boşa gitti. Hop. Şuradan çıkabilirim herhalde. Aynen. Bir FPS düşüşü var. Kendine gel baba. Kendine gel. Hop. Oh loot. Oh loot. Oh loot. Hiçbir şey alamıyorum çünkü her şeyim var. Okun bizden sağlam olması tabii oğlum. Ayıp ediyorsun. Ok. Şuradan da bir yere gidiliyor aslında. Bir oraya da bakayım, geleceğim buraya. Abi kasmazsan çok sevineceğim ama gereksiz kasıyorsun şu an. Kasma ya. Bırak işi. Akışına bırak. Espriler bir takım. Uy. Şimdi kısa yolu açtım herhalde. Doğru değil mi? Az önceki yerin kısa yolu burası. Buraya girmemiştim ama bir gireyim. Loot önemli. Aa, her şeyim full mü benim yani şimdi?
Another sculpture, but this one looks like a game.
Oyun. Oyuna benzirmiş. Tamam, onu alamıyorum. Okey. Şimdi geri gidelim bakalım. Buranın üstüne niye çıkabiliyorum? Bunu alamıyorum değil mi? Aynen alamıyorum. Okey. Üstüne çıkıp da ha. İyi tamam, sıkıntı değil. Gitmek istediğimiz yere gidiyoruz sonuçta. Böyle kasmalarının sebebini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. İlk oyunda yok, ilk bölümde yoktu. İlk yayında yoktu yani daha doğrusu direkt. Sonradan başladı bu. Kaç bölüm oldu hiçbir fikrim yok. Kız tut. Allah iyiliğini versin. Korktum düşeceksin diye.
Cages. Like they were animals.
Sanki bir hayvanmış gibi tutmuşlar kafesler içerisinde.
I don't think Anna shares our faith. Or she's in this for something else. She's conflicted. I get that. I used to be the same way, but we've all got a part to play in this. Took another...
Ana benle aynı inanca sahip değil gibi. Başka bir iş için sanki bu oyun içinde
Negative. Even if we did, there's a lot of structural damage from the revolt.
dedi.
It's gonna be dangerous getting up higher. Weather and elements have taken the...
Molotof mu yapacağız? Aynen.
So this is where the Soviets broke through.
Yeah. First contact was in one of the mine shafts, and they shifted all operations to retrieval. But it looks like the
Nereye attın Ena ya?
Let's do a sweep.
Allah'ın geri zekalısı.
Moving into position! Advancing!
Ben biraz geri zekalılık yaptım.
Got your back! You're dead! We got a man down!
Hadi yiyorsa gel lan.
Under fire!
Hadi.
He's dead!
Evet. Ölü. Arkadaşınız ölü. Sen de ölüsün.
Just you and me!
Evet, sadece sen ve ben. Gel de bitsin bu iş. Ben de öyle düşünmüştüm. Lan. Öl. Aa, ben basmayı unuttum, pardon. Neyse. Önemli değil. Okey. Aslında şu aşağıdaki şeyleri toplayabilirim şimdi de. Neyse tamam. Vaktinizi çalmayayım. Toplamak istiyorum. Başka yerden buluruz artık. İnşallah buluruz. <laughs> Burada da varmış be. Allah kahretmesin. Burada adam var mı? Burada adam yok. Şuradan yukarı çıkılabiliyor. Oo, burada bir sürü loot yeri var. Basmam gerekiyor zannettim. Bunda basmam gerekiyor.
Aa, asansör. Biz diğer tarafı doğru düzgün tutlamadan geldik buraya biraz ama. Çıkamıyor muyuz buradan? Ha, burada da bir şey var. Dur. Ha, çıkabiliyoruz. Tamam, dur. Diğer tarafı lootlayayım, öyle geleyim. Ha, bir dakika. Burası şey falan mı gidiyor? Acaba tomb falan mı var yakında? Dur bakayım nereye gidiyor bu?
Lights still work? Looks like pitchblende. Must have been a uranium mine. My God, these are ancient.
Aynen, burada tomb var.
What did they find down here?
Burada antikler. Ha, şurada şey var. Kızım hemen kullanmayaydın ışığı. Bire bıraktı. Whee! Anaya mı Lara'yız be? Ne? O ne demek anlamadım. Orası niye öyle yanıyor anlayamadım. Herhalde geri çıkarken işimize yarayacaktır. Yani az öncekini atmayaydın. Sağ altta TR yazdığında niye az bayrakları? <laughs> TR'nin Tomb Raider olduğunu düşünmüyoruz kesinlikle. Ha, yukarı çıkamıyoruz. Burada ne var? Orada ne var? Harita yok tabi. Ha, burada parlayan bir şey var. Parlayan bir şey iyidir. Shiny. Ne aldık bilmiyorum. Deri almışız. Tamam. Saçının tep neyse. Laf etmeyeceğim. Ha, burayı yakmam mı gerekiyor? Dur. Burn. Allah. Patla demek istememiştim. Neden öyle attın? Çünkü neden olmasın? Düşünmedim ben atarken. Fire. Fire. Düşme annem düş.
Hayda. Hayda.
<sighs> Hell of an entrance.
Ne girişti ama. Aynen. Dur, yukarıya çıkmak istiyorsam ilk önce aşağıya bakmak istiyorum.
More artifacts. They must have broken through into an old passage. I've got to see it for myself.
Bence yukarıya gitmemiz lazımdı. Orası olmayan yoldu. Lootları almak için. Dur bakayım, bir de yukarı bakacağım. Bir de buraya bakalım. Burası az önce yıkılan yer sanki. Lara kafayı yedi. Sal annem sal. Anlamadım, ben aşağı iniyorum. Allah! Korktum. Klostrofobik yerler diyecektim tam.
This flask belonged to a soldier in the Red Army. I don't...
Üstünde görünen zımbırayı anlamıyorum dedi. Hay dur. Yani hatırlamıyorum dedi böyle bir şey. Ha, iyi de bu oda, bu su sudan geçmez ki. Ama şöyle atarsam çok zekiyim ya.
There we are.
Etrafı yıkmazsak iyi tabi.
Whatever they found, it's got to be in there.
Ne buldularsa orada olmalı. Şurada. O yukarıya çıkmalı yer neydi acaba? Annem aç şu ışığı, Allah kahretmesin seni.
Someone was hiding mining
We can no longer wait for our brothers outside the mines to begin their resistance. The Soviets have found something they desire more than the poison ore. They found our forefathers' history.
Dışarıdakileri daha bekleyemeyiz. Artık kendimiz bir şeyler yapmamız lazım.
and makeshift weapons.
Dışarıdakiler bizden daha değerli bir şey buldular. Daha doğrusu madenden daha değerli bir şey buldular. Of. Öleceğim mi? Aa şey. Campfire. Fire.
Ay şu reload speed'i arttırabiliriz evet lütfen. Çok yavaş reload yapmıştı en son şey yaptığımda. Kill alabiliyormuşum. Survivor'dan bakalım neler vardı. Koşarken falan daha hızlı şey. Oo. Şu ölmüş bedenlere böyle bir bomba. Zehirli bomba bırakabiliyorsun. Oyun Minecraft'a mı döndü? <laughs> Maden. Ben bunu açacağım ya. Bu güzelmiş. Tamam. Allah! Tutun, tutun, dur. Düşme, dur. Ne? Hayda. <laughs> Olmadı. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bak annem köşeden bak. Heh.
<sighs> No good. Too much water.
Biliyorum belki yeter diye düşünmüştüm. Yemedim. Buradan atsam.
<sighs> No good. Too much water. <sighs> There it is. So close. Got to find a way inside.
Ha, buradan giremiyor muyum? Okey. Çok yakınım. İçeriye girmenin bir yolunu bulmam lazım. Dedik.
Yes, that's it.
Oh, nice.
The water is blocked. Damn it. Got to find Way to block it for good.
Öldüm ya, ona gülüyorlar ya.
A trigger mechanism for a bomb. It's the same handiwork. He must have been gathering the supplies for a long time.
O az önce mektubu yazan kişiden bahsediyor. Aynı kişinin yapımıymış. Bomba patlatmaya yarayacak bir yani tetikleme mekanizmasıymış. Tamam da şimdi kardeşim. Tamam, buraya gelince ne oluyor tam olarak? Burası yıkılacak değil mi? Yıkılmadı. Buraya nereden bir şey yapacağız? Işık. <laughs> Koş yap Yılmaz. Burada sadece bu mu var?
Must be a way to free another cart.
Ha, yeni bir şey.
Must be a way to free another cart.
Tamam gülüm, dur bir saniye, çıkıyoruz. Ya bu var da bunu ben nereye bağlayacağım? Bağlayabileceğim bir yer yok ki. Tam olarak nereye bağlamam gerekiyor? Olmalı da anlamadım ki. Hani burada ipleyebileceğim bir yer var mı? Bak şurada var.
Boşa gitti. Tam ona başka bir şey yapmam lazım. Başka vardır inşallah. Var, okey. Tamam. Şimdi şunu çıkınca yukarıda sabitleyecek bir şey lazım. Aleykümselam Koysa, hoş geldin. O maden araçları gibi. Bir şey yapacağız maden araçlarıyla da. Bakayım buradan şeyi görebiliyor muyuz ki? Onun ipliğini. Bakayım. Görüyoruz. Şimdi deneyelim bir de. Ne yaparız? Rise of oynuyoruz işte. Rise of Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. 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 Let's go. Tamam.
That did it. Now for a little fire.
Fire. Fire. Nice. Whee. Tamam, buralarda bir şey yok. Yukarı çıkalım. İlk önce etrafı lootlayayım, ondan sonra bakacağım ona. Ha, ipnelik diyorum. Altın.
It's an ancient codex. A philosophical argument on the virtue of awareness.
Farkındalık hakkında filozofik bir görüş. İyi. Bir şeyleri arttırdı şey. Hayatta kalma özelliklerini arttırdı. Yeee, hallettik. Buradan kısa yol çıkışı neresi acaba? Kısa yol çıkış yok herhalde.
Sanırım buradan geri çıkacağız. İlla şunu yapmak için duracaksın değil mi? Çık bakalım. Buradan şuradan mı gelmiştik? Evet, düşüyorduk hatta az daha. Şimdi o yukarıdan çıkacağız herhalde artık. Fast travel var da. Ay dur, burası değil. Fast travel geriye var. İleriye yok. İleriyi de açmadığım için. Oradan düştük zaten. Buradan çıkacağız, tamam. Buralarda bir şey var mıydı? Yok. Ha, şurası var. Orayı açabiliyor muyuz bilmiyorum açıkçası. <laughs> Orada bir şey vardı bu arada, bakamadık maalesef. Şimdi çıkabiliriz. Hop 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 hop. Bak yeni alana girince böyle yapıyor ha. Hop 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 hop. Şurada yol var, okey. Tamam Korsicim, tamam. Gördüm Saadet, gördüm. Thank you. Hayır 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 hayır. Neyse ki su var. Neyse ki su var yani annem. <laughs> Rica ederim. Yukarı. Teşekkürler. Aşağı değil bak. Yukarı. Teşekkürler. Tamam, orada bir şey var mı diye baktım, yokmuş. Okey. Geldiğimiz yoldan geri. Aa bak, bir şey kaçırmışız. Aa, bir tane daha mı şey var? Hayır, burada yoktu biliyorum. Bir tane daha şey varmış ha.
Lan nereye görüyorum? Heh. Bir tane daha mezar varmış ama o burada herhalde. Aynen, bu başka. O birazcık daha ileride. Hoş geldin Blehrain tekrardan. Tamam. Burayla işimiz bitti. Şu yukarıda bir şey var. Ona bir bakalım mı? Buradan koşabiliyor muyum ona? Ay Allah. Tuttun. Tuttun. Tamam. Okey. Yeni şeyler. Yeni zımbırıklar. Okey. Evet. Bu güzelim manzarada efendim bu bölümün de sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Unutmayın ki bunların hepsi yayınlardan. Yayınlara gelmek isterseniz ve gerekli diğer bütün linkleri bulabileceğiniz yer açıklama linki. Oraya da bir göz atarsanız sevinirim. Açıklama linki değil, açıklama kısmı. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.